Arkadaşlar biz kar bekliyoruz ya. O sırada bizim dışarıdaki şov.
Şu kara bak.
İzleyin arkadaşlar. Ni, ni, ni. Bunların hepsi kar. Bakın.
Şu kara bak. İstanbul.
Şuradan. İstanbul kar şovu. Çatıya bak. Onu dışarı çıkıp göstersek mi?
Ay, Hayır, annem izin vermiyor.
Ben göstereceğim. Ya Allah kar.
Yürü git ya. Ay, çok güzel.
Arkadaşlar bu mahalleyi tanıyan varsa gelebilir. <laughs> Şaka yaptım. O yüzden bari şöyle şöyle temizleyeyim. Daha güzel oldu. Şu ön komşu benim arkadaşımın. Biz kar bekliyorduk hep. O sırada bugünkü kar. Diye. Annem kar fırtınası oluyor dedi. Bir anda dışarı baktı. Allah rahmet eylesin. Bu arada yerler tutacak. Oha, bizim balkon tutmuş. <laughs> Bye bye.